Evet değerli izleyiciler, şimdi Maçka'da Güney Mahallesi'nde bir hazın damı.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Evet, anahtarı görüyorsunuz.
Evet, bakalım içinden ne çıkacak?
Bakın ne çıkacak göreceğiz şimdi.
Göreceğiz. Eski kaplar, lüküs kazan, ihtiyaçlı bir şeyler, teneke, kovalar, işte öyle bir şeyler.
Bunlar bölme bölme her birine ayrı malzeme mi konuyordu?
Evet, dört, burası mısır olurdu, burası patates olurmuş, arkalar bilmem buğday mı yapardılar. Bizim genç <laughs> zamanımızda da bunlar. Şimdi lüküslerimiz var orada, tüplerimiz var.
Yani burada gereksiz malzemeler buraya,
Gereksiz, gerekli. Gerekli de gereksiz de duruyor.
eski malzemeler yani.
Gügüm var.
Tamamen ağaçtan yapılır.
Evet.
Çam ağacı mı bu?
Bilmiyorum onu Bekir abi. Çam mıdır, kestane midir? Kaç yıllık oldu? Oldu 30-40 ben gelmeden önce.
Çama pek benzemiyor da ondan sordum. Kestane olabilir. Çünkü
Kestane olabilir çünkü sapsağlam değil mi?
sağlam.
Hı hı. Öyle.
Burada dışarıdan şey girmesin diye, hayvanlar içine işlemesin diye bayağı birbirine
Evet. Burada duruyor. Sadece yenecek madde yok işte.
geçme yapın. Üstü kapatılmış sacla.
Eski şey işte.
Yani yazın çıkan ürünleri buraya saklıyorsunuz.
Biz saklamıyoruz şimdi.
Yok, önceden.
Önceden saklanırdı eski şeylerde.
Bu da eski güzine soba.
Bu da eski sopa. İleriden turşuluk haşlardım burada, yapardım. Dumanı buralara gitsin diye.
Bunun da ateş yeri, odun kısmı burada yanıyor.
Evet.
Bura küllük.
Burası da şey. Bu da neymiş?
Bura fırın.
Burada fırın. Bunlar da fındık zulufu şeysi. Bunu da yanacak işte.
Ha, kabukları, fındık kabuklarını burada yakıyorsunuz.
Evet, sopalarda yanacaklar. Zuluf Bekir abi.
Tamam. Suluk diyorsunuz.
Zuluf. Bu sadece.
Evet.
Evet.
Çıkar he. Alt kısmı boş bunun. O niye boş alt tarafı?
Onu bilmiyorum. Öyle gelmiş oturtturmuşlar. Hava alsın diye herhalde Bekir abi.
Havalanması için mi? Yoksa yüksekte kalsın, nem almasın, su almasın.
Aha, evet. Aha, eski insanlar öyle yaptı.
Olabilir mi?
He, al da ye.
Kenardakileri biraz yassı tahtalardan ama alt tarafı tabanı kalın.
Al da al da ye. Ondan görümüme böyle yavru yavru kesip yiyor kız diyorum.
Şöyle alttan da çekeceğim zaten.
Biraz büyüsün sen de ha, buldun ha ye.
Göreceksiniz.
Boş ver ye.
Evet, karşı taraf kaya. Yan taraf taşlarla örülmüş, yukarı kaldırılmış. Düzgün bir şekilde. Gördüğünüz gibi alt kısımlarında kalın ağaçlarla beslenmiş. Şöyle alttan da göstereyim. Yani 10'a 10 gibi veya 10'a 15 gibi tahtalar atılmış. Onun üzerine bu kestane ağaçları dizilmiş. Bir oda gibi yapılmış. Çünkü yazın bahçelerine çıkarsa bu çıkanlardan kışa hazırlık olarak koydukları yer.
Onlardan bol bol dikerim hariye bol.
Görüyorsunuz. Bu kısımda bayağı geniş tahtalardan. Evet, kestane ağacı diyorlar. Evet. Bugün hava biraz sisli. Karşıya ben ikinden sonra gözükür diye düşündüm ama biraz sis var.